Herkese yeniden merhaba. Tekrardan bir kitap alışveriş videosuyla buradayım. Böyle üst üste gibi oldu ama bir süredir aldıklarımı böyle birleştirip hepsini göstereyim istedim. İşte kitap yurdundan, D&R'dan, Okuoku'dan, sahaflardan ya da yayın evlerinin kendi yerine gidip aldığım kitaplar var. Onları göstereceğim. Önce kitap yurdundan aldıklarımla başlayayım. Aslında kitap yurdundan alışveriş yapmama sebep olan kitapla başlayacağım. Balzac'ın Gorya Babası'nı aldım. Bu roman çözümlemeleri dersime gereken bir kitaptı. Orada işleyeceğimiz bir kitaptı. Aslında işledikten ben halen daha okumadım. İşte finale kadar okumayı planlıyorum. İşte Gorya Baba'yı almışken zaten almamın nedeni de %35 indirim olmasıydı Can Yayınları'nda, kitap yurdunda. Şu an hala devam ediyor mu çok emin değilim açıkçası. O yüzden Can Yayınları'ndan bir kitap daha aldım. Gerçi bu kitabın normal fiyatı da çok uygun ama Seray Şahiner'den Antabus'u aldım ve bunu okudum da çok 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 beğendim. Yani yazabilirsem eğer bir yorum yazmayı planlıyorum zaten ama çok iyi bir toplum eleştirisiydi. Çok güzeldi. Ben normalde böyle kitaplarda gerçekten sinir olduğum için böyle bırakmadan, kısa olmasına rağmen böyle bir kenara bırakmadan, bir nefes almadan devam edemiyorum. Çok sinirleniyorum çünkü. Maalesef. Maalesef değil aslında. Sinirlenmem çok normal. Neyse. Ama bu kitapta öyle bir şey olmadı. Tek oturuşta bitirdim kitabı. Ama çok beğendim. Eğer okumadıysanız mutlaka okuyun. Tiyatrosu da var. Ben tiyatrosuna da en kısa zamanda gitmeyi istiyorum. Ve Seray Şahiner'den başka kitaplar da okumayı gerçekten istiyorum bu kitaptan sonra. Sonra gene aynı şekilde hazır Can Yayınları'nda %35 indirim varken bu sefer yani beni eleştirmeyeceğinizi, kınamayacağınızı umanaraktan Simyacı'yı aldım. Evet, ben daha önce kitabı okumadım. Bu yazarın aslında ben hiçbir kitabını daha önce okumadım. Diğer kitaplarına halen daha hani böyle hemen okumalıyım gözüyle çok bakamıyorum açıkçası ama evet, Simyacı'yı okumam gerektiğini düşünüyordum uzun zamandır. Lakin fırsat olmuyordu. Hazır şimdi indirimde varken doğal olarak ciltli bu özel baskı haline almayı tercih ettim. Eğer çıkartırsam göstereceğim. Şöyle. Ya bunun üzerine çok konuşmaya gerek yok sanırım hani. Zaten benim şu ana kadar okumamış olmam kendi ayıbımdı. Çok daha üzerine konuşup büyütmeyeyim, böyle araya sıkıştırayım göstereyim istedim. Sonra da çok isteyerek bir kitap aldım. Bayağı isteyerek aldım. Bu da %35 indirimdeydi. Gerçi olmasaydı muhtemelen alacaktım. Kehribardaki Yusufçuğu aldım. Yani yabancıyı zaten çok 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 sevmiştim. Sonra dizisine koşmuştum ama bayağı uzun bir şekilde anlatmıştım zaten. Ben böyle spoilerlara kendimi tamamen kapatan bir insanım. Hani o yüzden gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Hani dizisi mesela olmuş olmasına rağmen. Doğal olarak bu kitapta tam olarak neyi anlatacağını da bilmiyordum. Olayların nasıl değişeceğini de bilmiyordum. Lakin aldığımda böyle kargomla aşk yaşarken arkasına bakmadım önce. Önce böyle bir açtım ilk sayfasına. Zaten ilk sayfasında yazan tarih beni bir şey etti. Bir ne oluyoruz falan oldum. Sonra döndüm arkasına baktım. Arkası yazısını okudum.
Sonra bir içime oturdu. Yani mesela aldığım gibi okumayı planlıyordum bu kitabı. Lakin o arkasında okuduklarım, ön sayfada gördüklerim falan şey, yani muhtemelen düşündüğüm yere bir şekilde bağlanacak. Ama hani yazarın çok güzel olsa da ağır bir kalemi var. Yani olayları böyle çok detaylandırdığı için yavaş ilerliyor. O yavaş ilerleme sırasında ben ölmeyeyim diye birazcık erteledim. Yani bu ay okumayacağım. Belki Mayıs ayında okurum. Bilmiyorum. Yani hem çok okumak istiyorum, hem o kısımlar nasıl geçecek bilmiyorum falan. Ve çok çelişkideyim ama gerçekten Mayıs'ta okumak istiyorum. Çünkü dizisini izlemek istiyorum <laughs> artık. Kitap yurdundan aldığım son kitapsa Deniz Erbulan Adam ve Kızı. Doğan Kitap'tan çıkmış bir kitap bu da. Okudum da ben bu kitabı. Hatta şu anda okuduğum son kitap bu. Şöyle bir konusu var. Zaten kesinlikle karakter isimleri geçmiyor. Adam ve kız olarak görüyorsunuz. Geçen diğer karakterleri de hani ismen bilmiyorsunuz. Sadece işte kızın ablası, adamın annesi tarzında geçiyor. Aynı apartmanda oturan iki komşular aslında birbirlerinden işte kitabın başlangıcına kadar haberleri yok. Aslında o apartmana hapsolmuş iki insanın hikayesi gibi bir şey söz konusu. Adam bütün gününü bilgisayar oyunlarına harcayan biri. Hani bugün son günlerde değil, uzun zamandır aslında var bu, değil mi? Hani bilgisayar yayıncıları oluyor, oyun oynarken insanlar onu izliyorlar falan. Öyle birisi adam. Çok anlatamadım lakin artık hepimiz aşinayız bu tür şeyleri, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kız da bir internet kafede çalışıyor. Hani öyle. Çok da bir şey yapmıyor <laughs> aslında. Ve şu güzeldi. İkisi de karakterinden, alışkanlıklarından, yaptıklarından hiçbir şekilde vazgeçmiyorlar. Ve bu kısmı benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ya ben kitabı çok beğendim. Eğer görürseniz bence şans verin, beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani beklenti yükseltince de bir korkuyorum genelde ama ben çok beğendim. Okurken çok zevk aldım. Çok hoşuma gitti. Bu kadar. Çok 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 bir kitaptı yani benim için. Deniz Erbulan diğer kitaplarını da merak etmeme sebep oldu bu kitap. Yani İthaki'den çıkmış bir gotik romanı varmış mesela. Dex'ten çıkan da fantastik kitapları varmış. Ben bayağı merak ettiğimi söyleyebilirim. Kitap yurdundan aldıklarım bu kadardı. Oku Oku'dan aldıklarıma da geçersem öncelikle Meleğin Çağrısı'nı göstereyim. Musso'nun ilk ismini okuyamayacağım. Muhtemelen yanlış telaffuz edeceğim çünkü. Ya ben Mark Levy'yi çok sevdiğimi ne zaman söylesem bana Musso okumam gerektiğini söylüyorlardı. Özellikle Merve sürekli söylüyordu. En sonunda dedim ki hazır 9.90'dayken bir alayım, yazarla bir tanışayım. Ondan sonra devamı gelirse de gelir diye düşünmüştüm. Ve çok sevdim. Ve kitabın yorumunu da zaten hali hazırda yazdım. Kahve Kadın kitapta. Oradan bakabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakırım mutlaka. Benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Gerçekten Musso kitaplarını çok merak etmeme de sebep oldu. Ben sanırım Fransız yazarları seviyorum. Hani Mark Levy'yi zaten seviyordum. Grange'i zaten çok seviyorum falan. Bu da üçüncü oldu.
Günümüz Fransız yazarlarından bahsediyorum tabii. Yani açıkçası bu kitap ilk başta bana çok salakça <laughs> gelebilir. Lakin Sophie Kinsella'nın Numaram Bende Var kitabını hatırlatmış. Ki o benim favori Sophie Kinsella romanımdır. Ama o çiklitti, bu tamamen farklı bir boyutta farklı. Yani telefonlarını karıştıran iki insanın hayatında olanları anlatıyor. Lakin öyle bir şekilde bunlar bağlanıyor. Beklemediğiniz bir şekilde böyle iç içe geçiyor bu hayatlar. Spoiler olmasın ama çok farklı. <laughs> O çok oynadığım yerinde ama hani çok farklı bir şekilde bağlanıyorlar. Ben gerçekten çok beğendim. Yine gerçekten dedim. Engel olamıyorum. Sonra Gözde Baytan'ın Deniz Kızı Olmak Çok Önemlidir kitabını aldım. Bu bir çocuk kitabı. Hani her ne kadar internette Genius Yayınları yazıyor olsa da değil. Hani bir yayın evine bağlı değil diye anladım ben. Ve içindeki çizimler falan çok güzel. Bunu da bu ay içinde bitireceğim. Ve görünüyordur inşallah. Çok tatlı çizimleri var. Görünüş bakımıyla en azından şimdiden çok sevdim. Sonra da işte Ay Günlüğü serisini tamamlamak için diğer kitapları aldım. Kres'i aldım ki okudum. Bunun yorumunu da yaptım bir yerde. Videoda yaptığımı hatırlıyorum. Acaba hangi videoya yaptım? Ocak ayı okuduklarımadır muhtemelen. Zaten çok fazla video çekemediğim için. Ve sanırım bu kitaptaki iki karakter benim favori Ay Günlüğü serisi karakterim olabilir. Yani Winter'daki iki kişiye de aklım gitmiyor değil şimdi. Onları da çok seviyorum. Yani Dord'u en sevdiğim karakter oldu benim bu seride diyebilirim en azından. Sonra ara kitabı aldım. Levana'yı. Ben bu kitabı okurken önce niye okuyorum diye okudum. Okumasam olmaz mı falan moduna gelmiştim. Lakin hani bir ara kitap sonuç olarak ve tamamen Levana'yı anlatan bir kitap. Levana da Levana diye odun odun mu söyleniyor bilmiyorum ama normal olarak o Levana'nın geçmişini güzel anlattığını düşünüyorum kitabı. Winter'ı almadım. Almadığıma da birazcık pişmanım aslında. Muhtemelen ilk alışverişimde onu da alacağım. Çünkü hani serinin en sevdiğim kitabı Winter'dı. Çok sevdim ve ben gerçekten hani bir serinin gittikçe güzelleştiğini çok rastlamamışımdır. Genelde ilk kitaptır en iyisi. Hani hep öyle olur. Diğer kitaplarda o dünya farklılaştığı için, karakterler farklılaştığı için insanlar genelde bir hani ilk kitap ayrıydı ya falan der ya. Değil. Bu seride öyle değil. Winter kesinlikle son kitap daha güzeldi. Ben onu çok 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 sevdim böyle. Hani seriyi okuduğum için memnun olduğum kitap son kitap mesela. Cümlem doğru oldu mu acaba? Sonra da Winter'a son kitap dedim ama aslında son kitap bu. Lakin Uzak Yıldızlar Yani son kitap ama öncelerini anlatıyor. İşte karakterlerin o durumlara gelmeden önce nasıl olduklarını, o durumlara nasıl geldiklerini falan anlatıyor. Benim için geleceği anlatması daha önemli. Çünkü Winter'ın bittiği yer beni çok tatmin etmedi. Birazcık daha okumam gerekiyordu benim. Birazcık daha görmem gerekiyordu onlara ne olduğunu. Bu seriyle ilgili sadece sanırım Cinder'ın yorumunu yaptım. Onu aşağıda linkini bırakırım. Blogumdan bakabilirsiniz. Eğer seriyi hiç bilmiyorsanız bir açıklama olabilir o sizin için ama biliyorsunuzdur illaki. Sonra D&R'dan malum bu hepimizin mutlaka gördüğü 9.90 kampanyasında 3 tane kitap aldım. Öncelikle Hasan Ali Toptaş'tan Gölgesizleri aldım. Hasan Ali Toptaş'tan ben yalnızca Ben Bir Gürgen Dalıyım'ı okumuştum ki onun da yorumunu 2016 favori kitaplarımda yapmıştım. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Her ne kadar ben onu çocuk kitabı kategorisine koymak istemesem de öyle geçiyor. O yüzden ben normal kitaplarını da hep okumak istemiştim. Hazır 9.90 <laughs> görmüşken hemen atladım ve aldım. Sonra da Alper Canıgüz'den Cehennem Çiçeği'ni aldım. Hatta şunu çıkarmamışım bile. Şu an fark ediyorum. Sonra uğraşacağım. Alper Canıgüz ve Murat Menteş'i sürekli öven iki arkadaşım var. O yüzden bir yerden başlamak istedim. Hazır bunu da 9.90'da görmüşken aldım. Bildiğim kadarıyla absürt komedi yazan bir yazar. Zaten yani muhtemelen beğeneceğim demek oluyor bu. Son olarak da Kan Yemini'ni aldım. İthaki'den, bu da 9.90'lıklardaydı. Barut Büyücüsü üçlemesinin ilk kitabıymış. Epik fantezi türünde bir kitap bu. Hani ben genel olarak böyle savaş, aşkın birbirine girdiği, arada fantastiğin de görüldüğü şeyleri şey olarak tanımlayayım. Çünkü sırf kitap için geçerli değil bu, film, dizi falan için de geçerli. Seviyorum. O yüzden bu kitabı da hazır 9.90 iken alayım dedim. Sonra Sel Yayınları'nın kendi yerine gidip oradan 3 tane kitap aldım. Yani aklınızda bulunsun, eğer İstanbul'da yaşıyorsanız kendi yerlerine gitmek daha mantıklı gibi geliyor bana. Sultanahmet'te ve hani %30 indirim yapıyorlar genelde, çünkü internette bile %30 değil sanırım, %25 falan. Fuarlarda zaten çok bir şey yapmıyorlar. Daha mantıklı gibi geliyor oraya gidip almak. Öncelikle bunu göstereyim. Hakkari'de Bir Mevsim Ferit Edgü'den. Ferit Edgü'nün ben açıkçası daha önce bir kitabını okumadım. Yalnızca şöyle bir tanışıklığım oldu kalemiyle. Lisedeki bir dil anlatım sınavında hoca eleştiri yazısı yazmamız için iki metin vermişti. Biri Ferit Edgü'nün Çığlık metniydi. Diğeri gerçi zaten şiirdi. Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiirini vermişti. İkisinden birine eleştiri yazmamızı istemişti sınavda. Zaten orada Tanpınar'ı görünce falan deyip sayfayı nasıl çevirdiğimi biliyorum. Hani kesinlikle ben bunu eleştiri yazamam diye. Ferit Edgü eleştiri yazabilirim anlamında değil bu ama hani Tanpınar Sonuç olarak diye. Lisede bile varmış o üzerimde. Demek Türk Dili ve Edebiyatı'nın İstanbul Üniversitesi'ndeki Türk Dili Edebiyatı hocalarının üstüme yüklediği bir şey değil. <laughs> Liseden beri bir Tanpınar korkum varmış sanırım benim. İşte o sınavda Ferit Edgü'nün Çığlık adlı bir hikayesinden kesitti muhtemelen. Ona hani bir eleştiri yazmıştım. Ve hani bilgim o kadarlı sınırlı Ferit Edgü kalemi hakkında ama onu çok çok sevdiğimi hatırlıyorum. Bir de bayağı Ferit Edgü bilgilerimi tazeliyorum şu an. Geçen sene hikaye sanatı dersinde sanırım bir hikaye türü işlemiştik. Şu an mesela adı Short Short Story diye geçiyordu İngilizce'de. Lakin Türkçe'ye ne diye çevirmişlerdi? Mini hikaye mi? Küçük hikaye. Küçürek hikaye. Küçürek hikaye diye geçmişti. Ferit Edgü'den bayağı bir örnek okumuştu hoca o sırada sınıfta. Şu an iyi hatırladım. Şu an bayağı kendi kendime hatırladım çünkü onları almak istiyordum. Ben gene Sel Yayınlarından çıkmış olsa gerek. Böyle az kelimeyle bir anda okuyucuyu şoka eden, şoka sokan kısa hikayeler ama bayağı kısa, birkaç cümlelik hikayeler. Ve Ferit Edgü o türün bizdeki temsilcisi, ilk temsilcisi sayılıyor. Bütün bildiklerim bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim. Hakkari'de bir mevsimse Hakkari'ye gelen bir öğretmeni anlatıyor. Oradaki her şeye yabancı. Hatta oradaki dile bile yabancı bir öğretmeni anlatıyor. Sel'den aldığım bir diğer kitap John Steinbeck'ten Fareler ve İnsanlar. Ben aslında bu kitabın yorumunu Kahve Kadın Kitap'a yazdım. Aşağıya ben mutlaka linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Hani iki zıt görünüşlü dostun hikayesi aslında bu. John ve Lenny'nin hikayesi. Onların hikayesinden, onların yaşantısından böyle kısacık bir kesit sunan bir hikaye. Böyle kalabalık bir kadrosu olmasına rağmen her taraftan yalnızlığın hissedildiği bir kitap. Hani dönemin şartları arka planda devam ediyor. İşte kadercilik imgesini fazlasıyla görüyorsunuz kitapta. Son olarak da Melisa Kesmez'den Atları Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz'i aldım Sel'den. Ben Melisa Kesmez'in Bazen Bahar'ını çok sevmiştim. Zaten 2016 favori kitapların videosunda da görebilirsiniz. Ya da Kahve Kadın Kitabı yorumunu da yazmıştım. Aşağı linkini bırakın. Oradan da onun yorumuna bakabilirsiniz. Bunu da çok merak ederek aldım. Aslında Melisa Kesmez'in ilk kitabı bu. Ben ikinci kitabıyla başlamışım. <laughs> İlk kitap gibi bu da farklı farklı hikayelerden oluşuyor. Yani ben yazarın kalemini çok sevmiştim. Mesela aldığımda hemen okumak istiyordum. Sonra bir durdum okursam ama hani şey oldu bu. Hani çok sevdim ya yazarı. Başka kitabı yok. <laughs> Hani o yüzden böyle hemen bitirmeyeyim İstedim, o yüzden duruyor ama çok dayanamayacakmışım gibi hissediyorum. Sonra iletişim yayınlarından bir kitap aldım. Onun da yeri aslında Sultanahmet'te. Yani eğer gerçekten İstanbul'da yaşıyorsanız bence Sultanahmet çok verimli bir yer <laughs> kitap açısından. Berna Moran'ın ben Türk romanına eleştirel bir bakışını aldım. İlk kitabını aldım bunun. Ahmet Mithat'tan Tanpınar'a kadar olan kısmını. Yanlış hatırlamıyorsam 4 ciltten oluşan bir kitap bu. En son Yusuf Atılganlar'a kadar getiriyor sanırım. Ben bunu aslında okul için aldım. Edebi eserler hakkında eleştiri okumaya meraklıysanız eğer Berna Moran'dan da okumak lazım tabii ki. O yüzden ben bunu çok sevdim. Ben huzur kısmını okudum aslında. Şey de çok güzel. Mesela bir yerde Berna Moran şey diyor. Mehmet Kaplan Huzurun sonunda karakterin öldüğünü söyler fakat ben bu kanıya nereden vardığını pek anlayabilmiş değilim falan diye böyle. Bu tarz şeyler benim çok hoşuma <laughs> gidiyor. Bilmiyorum. Sonra da Sema Kaygusuz'dan Sandık Lekesi'ni aldım. Yazarın okuyacağım ilk kitabı bu benim. Metis Yayınlarından tabii bu. Yeryüzünde bir yerle bunun arasında kaldım fakat o romanda yazarı öyküleriyle başlamak bana daha mantıklı geldi. Yani en azından farklı hikayelerde nasıl yazdığını görürüm diye düşündüm. Henüz okumadım ama hani ben öykü okumayı seven bir insanım. Hatta böyle dönem dönem roman okumaktansa öykü okumayı tercih eden bir ruh haline de girebiliyorum. O dönem içinde okuyacağım muhtemelen. Şu an tam o dönemde değilim. Son olarak göstereceğim iki kitap kaldı. Bunları da Sahaf'tan aldım. Kadıköy'deki Akmar'dan. Öncelikle Linda Howard'ı çok sevdiğimi zaten 1000 kez söyledim sanırım. Linda Howard'ın Cehennem kitabını aldım. Fakat bu 3 kitaplık bir serinin ilk kitabı aslında ve diğer iki kitabı da farklı iki yazar yazmış. Yani Linda Howard aslında zaten hikayelerine olağanüstülükler katan bir yazar ama bu tamamen fantastikti ve ben o yarattığı dünyayı aslında çok sevdim. Eğer Linda Howard hiç okumadıysanız ben Sweeney ile ya da Kara Melek'le en son onu okudum ve çok beğendim. Onunla başlamanızı önerebilirim. Ve son olarak da Yüksek Topuklar Karışık İlişkileri aldım. Ben bu kitabı ilk çıktığında hani kapağı yüzünden tabii ki de. Kapaklara bir düşkünlüğüm <laughs> olduğu için çok hoşuma gitmiş ve ilgimi çekmişti şu şekilde. Yani ayrıcı falan da aynı şekilde ve çok tatlı bence. Ya romantik komedi bir kitap zaten. Instagram sayfamda da bir kitap çekilişi var. Onu da bilmeyenler için buradan da tekrar etmiş olayım. Sanırım bu kadardı bu videoda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Klasik olarak beğendiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.